Yoksa biz böyleyiz, bizim ceza sistemimiz bu. Ali Palabıyık da olsa, Fırat Aydınus da olsa biz bunu yapacaktık mı?
Ceza sisteminin o olmadığı aşikar.
Aşikar, peki.
Yani şu anki atamalar üzerinden bile konuşabiliriz. Öbür iki maddenin ikisi de geçerli. Çok net.
Evet, yani üzücü bence.
Bir hakem, ya bir şey söyleyeceğim.
Beğenirsin, beğenmezsin ama böyle bir şey olmaz bence yani.
Bak bir hakem, bir ya tabii ya bir hakemine maç vermek, bir FIFA hakemine maç vermek, bir hakemini sen gerçekten <clears throat> hani tırnak içerisinde kurtarmak, tekrar katmak istiyorsan, senin o hakem camiana, o listene, aklında bu varsa bu şekilde gitmez.
Hiç vermesin daha iyi hocam yani.
Şeyi kabul edebilirim mesela. Yani bir kere şunu kabul etmiyorum önce. Bir FIFA hakeminin doksan dört gün avar olarak diyorsun. Düdük çalma konusundaki kaç gün onu söyle. Mesela yüz bir.
yüz bir gün, bir hafta sonra. Evet.
Ha, yüz bir gün. yüz bir gün yani üç ay boyunca bir sezon içerisinde FIFA hakeminin düdük çalma konusunda maç verilmemesini kabul etmem. Ne olursa olsun. Ali Palabıyık'ın yaptığı Adana Demirspor Fenerbahçe'deki hataları var mıydı? Vardı.
Evet.
Ama ben o maçtaki hatalar seviyesini, skalasıyla başka maçlardakilerini öyle bir karşılaştırırım ve o hakemlere devamında nasıl maçlar verildiğini çıkartırım. Adaletsizliğin ne olduğunu ispat ederim.
Bu dediğine şöyle bir parantez açayım. Mesela biz biliyorsun on iki varla nasıl gider bu iş diyorduk. Yani çok yük altında, evet gitmez diyorduk, çok yük altında kalıyorlar diyorduk.
Gitmez diyorduk.
Şimdi dahil edildi. Bütün hakemler, otuza yakın hakem var. Ee, on iki hakemin yaptığı V A R hatalarıyla otuz hakemin yaptığı V A R hataları da ayrı kategoride değerlendiriliyormuş şu anda. Ee, sahadan V A R'a gelenler sizler kadar orada oturmadılar. Onların daha fazla toleransı var diyor, deniyormuş şu anda V A R hakemlerine.
Yani ne dediklerini bilmiyorlarmış yani.
<laughs> Yani e, böyle bir çifte standart gibi oluyor.
Anladım. Bunu diyenler ne dediklerini bilmiyor. Ben bir şey ben bir şey anlamadığım için ne dediklerini bilmiyorlar yani.
Evet.
Şimdi dolayısıyla birinci sorun bu. Sen bir hakemini kazanmak istiyorsan bu şekilde hareket edemezsin. Avar veriyorsun. yüz bir gün sonra da sen ya sen şunu söyleyeyim.
Yine T F F bir maçı veriyorsun.
Yani zaten sen bu maçı vererek değil, bu maçı vererek değil. Buraya kadar sen maç vermeyerek Ali Palabıyık gibi FIFA hakemini gözden çıkarmışsın. Hem şimdi hem es, eski M H K'de değil mi o maçı yönetti?
Ve psikolojisini bozmuşsun. Yok, iki Şubat'ta.
Bu maçı, bu maçı, bu maçı.
iki Şubat'ta e, bu merak ediyor.
Yani bu M H K'de mi yönetti?
E, Lale Hoca iki Şubat'ta gelmedi mi ya?
Hayır hayır. Depremden sonra geldi biliyorum.
Ha, deprem haftası geldi. Evet evet.
Ha.
altı, altı Şubat'tan sonra geldi.
Yani o maç.
Önceki M H K'de yönetti.
Yani önceki M H K'de yönetip bu M H K
Evet. Önceki M H K'de yönetti.
Hani kucak açan bu M H K herkese Ali Palabıyık'a üç ay FIFA hakemine maç vermedi.
Yani.
Şimdi yüz bir gün sonra sen maç veriyorsun. Bir kere yüz bir gün sonra, yüz bir gün sonra senin verdiğin şimdi Bandırma, Altınordu Bandırma maçıyla sen mesajı vermiyorsun.
Altınordu Bandırma.
Mesajı yüz bir gün vermeyerek zaten maç vermeyerek veriyorsun.
Burada veriyor.
Gözden çıkardık. Seni istemiyoruz.
Bir de rencide ederek istemiyoruz oluyor.
Bak seni istemiyoruz. Belki sezon sonunda FIFA'ların gidecek. Sen bizden önce yaptığın bir hatanın değerlendirmesini biz bu şekilde yapıyoruz.
Evet.
Neye evet?
Ne yazık ki evet.
Hayır. Sen onlardan önce yaptığın hatayı üç ay boyunca sen neye bakarak değerlendiriyorsun?
E tamam işte önceki somut Fenerbahçe maçı, Adana Demirspor maçı diye.
Yani şunu diyorum. Hayır, yani bu, bu M H K'nin kararı değil.
Değil tabii canım.
Bu eski M H K'nin de kararı değil.
Federasyonun kararı.
Bu artık bir karar.
Federasyonun kararı.
Nerelerden gelinmiş bir kararsa bir karar bu.
Evet. Ne yazık ki.
Sen FIFA hakemini, tecrübeli hakemini beğenirler beğenmezler. Yani ama bunu kullanabilirsin. Bu hakemini başka maçlarda illa yani spesifik bir iki kulübün maçından uzak tutarak yapabilirsin. Senin elinde bir değer FIFA hakemin ya.
Evet.
Bak FIFA hakemleri Yaşar Kemal Uğurlu, Ali Palabıyık, Kadir Bitigen,
Arda kardeşler.
Arda Kardeşler, Atilla Karaoğlan, Erkan Özdamar, e, Halil Umut Meler.
Erkan Özdamar. Halil Umut Meler.
Bak şimdi. Halil Umut Meler. Bak yedi tane FIFA. Halil Umut Meler, Abdülkadir Bitigen. Tamam. Şimdi diğerlerini soruyorum. Yaşar Kemal, Arda Kardeşler, Erkan Özdamar, Ali Şansalan. Atilla Karaoğlan'ı da bu iki grubun arasına dahil ediyorum. Dört tane FIFA hakemini sen sezonda nasıl, ne kadar kullandın? Bir hesabını yap ve bizim de hakem camiası olarak FIFA yaptığım bu hakemlere bu maçları veya bazı maçları veremeyip nasıl kullandığını bir tahayyül et, bir gör. Hakemliğe bakış açımızı işte
Ve federasyon bakış açısından görmüş oluruz.
görmüş olursun. Tabii tabii yani ben genel anlamda bakıyorsun.
Aynen öyle.
Yedi hakeminin sen dördünü tam böyle teşekküllü kullanamadın ya sezon boyunca.
Evet.
Tam teşekküllü değil, hiç kullanamadın. İkisi Abdülkadir Bitigen, Halil Umut Meler, Atilla Karaoğlan işte idare etti. Öbür dördü yok.
Yok.
FIFA'dan bahsediyorum. Ha. Dört tane FIFA hakemi.
Arda zaten son yeni kararla hiç yok.
Ya tabii.
<laughs> Geçen haftaki kararla hiç yok yani.
Yani abi yani. Şimdi sen yedi FIFA'nın dördünü sezon boyunca kullanamıyorsun veya çok böyle hani inişi çıkışı kullanıyorsun, tam randımanı kullanamıyorsun. Sonra Türk hakemliğiyle ilgili FIFA'larla ilgili alınan kararları, alanları sorgulamayacağız. Öyle mi? Yok ya.
Tabii işin bu boyutu, ikinci boyutu da her zaman programda konuştuğumuz şeffaflık ve tarafsızlık ilkesini belirterek açıklama yapan bir kulübümüz daha oldu. Altınordu Bandırma maçından sonra Bandırmaspor dedi ki Sivas Galatasaray'ı açıkladınız, Antep Beşiktaş'ı açıkladınız, ben de istiyorum dedi. Biz de bunu burada çok kereler dillendirmiştik biliyorsun. E, Altınordu Bandırma maçından sonra onlar da bu haklarını e, sosyal medya hesaplarından kullandılar hocam.
Yani yani ha evet bak şu, şu, şu bir gerçek yani maçta hatalı penaltısı var.
Ne diyeyim diyorsun?
Gerçekten hatalı bir penaltı. Ama olayı bu noktaya kadar psikolojik olarak yani mental olarak Ali Palabıyık'ın da kendi adına yaptıkları bu olumsuzluğa var ise de yani sadece Ali Palabıyık üzerinden şu anki durumunu okumak gerçekten yanlış. yüz bir gün kardeşim yani. Ne demek ya? Sana yüz bir gün ben arabayı sürdürtmeyeyim, yüz bir gün bisiklete bindirmeyeyim, yüz bir gün yüzdürmeyeyim seni ki bunlar psikomotor olaylardır. Ne kadar aradan zaman geçerse geçsin unutacağın şeyler değildir. Yaparsın ama hepsinde ilk bir böyle bir tereddüt, bir tedirginlik de yüzmesinde, bisiklete binmesinde araba, bir alışma evresi olur.
Ya tabii canım, tabii ki.
Yani ondan sonra devam ettirsin. Yani tamamen o yetiyi kaybeden, yani kaybetmese bir de alışma evresi var. Ben emin ol Ali Palabıyık maça çıktığında ilk on on beş dakika böyle bir algıda seçicilikte kaybolmuşluk yaşamıştır yani. Sonra toparlamıştır, hani bir maç yönetiyorum durumuna gelmiştir.
Daha vahimi de şu bir taraftan da işin hani hep ilk yarıda da bir dönem olmuştu. Giresun Beşiktaş maçından sonra. Federasyon yöneticilerinden bazılarının sabote ile ilgili M H K'ye bizi hakemler sabote mi ediyor? Şimdi Ali Palabıyık'a da aynısı var. Ee, Ali Palabıyık'a da yani federasyonun sabo- önceki maç, şimdiki maç böyle bir yaklaşım var. Bunlar da çok hoş şeyler değil açıkçası.
Ali Palabıyık'a karşı mı?
Evet. Evet, Ali Palabıyık'a karşı da var. Bunlar hoş şeyler değil hocam.
E şimdi bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi federasyonun içerisinden böyle bir şey söylenmiş mi?
Evet.
Söylen, bak söylenmiş diyorsun.
Evet.
Eğer söylenmişse biz Abdurrahman Arıcı'nın açıklamalarına niye bu kadar veryansın ediyoruz?
Ya neyi nereden tutsak elimizde kalıyor. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz hocam.
Ha yani yok yok. Hani sadece Abdurrahman Arıcı'nın üzerinden niye okuyoruz?
Niye biliyor musun?
Hayır.
Ben şu açıdan, benim hassasiyetim orada şu açıdan, içeriden birisi de yok artık ya, yapmasın diyorum yani.
Hani ya kim kime
İçeriden, federasyonu bak içeriden biri saymıyorum. Hakem camiasının içinden biri bari bu kadar e, hakemlere gelmesin diyorum yani.
bir şey söyleyeceğim. Ha bak sana bir şey söyleyeyim mi? Faal hakem bak faal hakemler birleşsin şu yirmi yedi kişi mi? Kaç? yirmi dokuz kişi mi?
Kaçtı? En son alınanlarla kaç kişi oldu?
yirmi dokuz oldu.
yirmi dokuz kişi bak birleşsin. O federasyon içerisinden sabote ediyor diyen içinde, Abdurrahman Arıcı içinde tek isyan bayrağı bir dakika ya ne oluyor diyecek. Şu anki Süper Lig'de faal hakem ve yardımcılardır. Yapabilirlerse, bir araya gelebilirlerse.
O da çok zor bence yok.
İmkanı var mı yok. E şimdi biz diyoruz ki federasyon diyoruz, kurum en yüksek. Abdurrahman Arıcı'nın bu söylediklerini konuşsun etsin, ne dedin sen diye sorsun. E sen diyorsun ki ya biz hesap sorması gereken kişi diyor ki hakem bizi sabote ediyor diyor.
Sabote mi ediyor diyor. Evet.
Yani dediğine göre e, o zaman kimi kime ne yaptıracağız yani? Yani kimi kime ne yaptıracağız?
Tabii tabii canım. Kimi kime şikayet edeceğiz? Hangi sonucu bekleyeceğiz?
Yani
İşte böyle kısır döngüde dönüp duruyoruz hocam.
ne oluyor? Ne oluyor bunların arasında?